Markalaşma. Bunlar yeni ekonomimizin ana unsurları. Daha önce biz krizden çıkan bir ekonomiyi var olan konvansiyonel araçlarla toparlamaya çalıştık. Ve o toparlama neticesinde de 230 milyar dolardan 800 milyar dolara çıkan bir gayri safi milli hasıla patlaması yaşattık ülkeye. Şimdi o konvansiyonel araçların üstüne yaratıcı teknolojiyi, bilimsel keşifleri öne çıkaran bir ileri aşamaya geçmemiz gereken bir dönemdeyiz. 25 öncelikli dönüşüm programının ana sebebi de ekseni de budur. Evet. Şimdi AK Parti'nin seçim beyannamesi vaat bu işte. Vaat bu.
Peki.
Yani nominal bazı artışlar değil, halkın genel refah seviyesinin artması. Kaldı ki şeylere, tek tek toplum kesimlerine gelin. Tabii okumadıkları için bizim millet okuma arızalıdır. Açık söyleyeyim, yani maalesef millet derken halkımızı kastetmiyorum. Bu yorumları yapan kesimleri, aydınları özellikle. Ben herhangi bir bu eleştirileri AK Parti yapanların seçim beyannamemizi okudukları kanaatinde değilim. Belki içindekilere bakıyorlar, belki sonundakilere bakıyorlar. Çok palyatif okuma. Okusunlar. Esnaflarımıza neler yaptık, neler yapıyoruz. Neler yapacağız? Mesela şu bilgiye, onun için Kılıçdaroğlu bunların çoğuna sahip değil diye söylüyorum. Hep telif haklarını arasak şey yapar çünkü bir takım danışmanların anlaşılan bizim eski programlar, uyguladığımız projeleri ona yeni gibi sattılar. O da bilmediği için yazık, garibim. Bilmediği için bunları yeni zannediyor, yeni düşünce zannediyor. Esnaflara şimdi 3 aylık yeni ustalık belgesi almış esnaflara sıfır faizle kredi veriyoruz biz. %47 civarındaki esnaf faizlerini %4'e 5'e kadar indirdik. Daha da aşağı çekmeye çalışıyoruz. KOBİ'lerimize, markalaşmak isteyen KOBİ'lerimize olağanüstü imkanlar veriyoruz. Teknolojik aşamaya geçenlere. Engellilere yapılan şeyleri, yani bizim şu ana kadar yaptıklarımızı yeni vaatmiş gibi deklare ediyorlar engellilerimize. Ki bunlar da sadaka kültürü diye eleştiriyorlardı. Aynı şekilde reel ekonomiyi ayağa kaldırmak için üretim, istihdam teşvik paketini açıkladık. Bu ülke dünya ekonomisi daralır ve her yerde istihdam azalırken son 6 yıl içinde, yani krizden sonra 6 milyon istihdam üretti. Dünyada en hızlı, en fazla istihdam üreten ülkelerden biriyiz. Bütün rakamlarda işsizliğin artma sebebi iş gücüne katılım fazla. Eskiden çalışmayan kadınlarımız şimdi çalışma talebiyle geliyor. Ben bugün bu mitinglerde en fazla kadınlarımızın sosyal hayata bu şekilde ağırlığını koymuş olmasından memnuniyet duyuyorum. En ön saftalar, talepkarlar, talepleri yerine gelecek. Onun için çeyiz hesabıydı diye bir hesabı niye açıyoruz? Onu şimdi hemen onu da eleştiriyorlardı. İşin çok ilginç tarafı Nasuhi Bey, biz bu şeyleri esnafa, KOBİ'lere Çalışan kadınlara, engellilere, işçilere, memurlara da bir derece verdik şimdi. Memurlarımıza bunları yaptığımızda bazı köşe yazarları hükümet popülist politikaya yöneliyor diye eleştiriyor. Ve sanki bütçe, halbuki bütçe disiplininden hiçbir fedakarlık etmediğimiz de ortada. Ama Kılıçdaroğlu'nun uçuk vaatlerini reklamını yapıyor. Bu da işte aynı şeyle, yani yeni Türkiye Sözleşmesi'ni görmeyen zihin burada da seçicilik yapıyor. Ama halk bunu hissediyor. Halk kimin neyi yapabildiğini, neyi yapabileceğini görüyor ve ona göre tepki veriyor. Bugün meydanlarda en fazla tutan slogan şey oldu, dikkat ettiyseniz. Onlar konuşur, halk AK Parti yapar. Ve ben daha bu yeni bizim kullanacağımız bir sloganken onlar konuşur dediğimde meydan AK Parti yapar diye cevap veriyor. Çünkü biliyor halk neyin nasıl inşa edeceği. Beyannamemizde bütün bunların detayı var. Yine beyannamenin doğru okunması gereken hususlarından biri millileşme. Yani çok iddialı millileşme hedefleri ortaya koyuyoruz. Savunma sanayinde. Milli muharip uçak yapacağız 2023'e en geç. 2020 gibi test uçuşlarına başlayacak. 2019'da 2018 sonu belki yetişecek Hürkuş eğitim uçuşlarına başlayacak. Türk yapımı. Hürkuş uçağı, eğitim uçağı. Şimdi bölgesel nitelikli 30, 70, 90 kişilik yani kapasiteye sahip bölgesel uçak üretimi aşamasına geldik. Efendim milli piyade tüfeği şimdiye kadar üretilmemesi bir üzüldü. Milli denizaltı, milli fırkateynler, gemiler, Milgem projesi, Milli Uzay Ajansı. Bütün bunlar AK Parti'nin toplumun ekonomisini, ülkenin ekonomisini başka bir paradigmaya sıçratma teşebbüsü. Milli aşı, Milli Botanik Bahçesi, Milli Tohum Bankası, bunları yapıyoruz. Artık kendi içinde devinimi olan, uluslararası rekabete de açık bir ekonomi. Bütün bunlar seçim beyannamemizin çok farklı alanlarındaki versiyonları.
Ana unsurları, evet. Efendim bir 10-11 dakikalık bir zamanımız kaldı. Biraz hızlı bir tur yapalım izniniz olursa. Çünkü biraz da güncel konular var sormak istediğim. Şimdi 1915-2015. Yüzyıllık bir dram ya da herkes kendisi istediği gibi adlandırabilir. Rusya bunu söyledi, Almanya bunu yaptı, Avusturya, Fransa, Ermenistan da. Ama benim merak ettiğim, başbakan olarak değil, akademisyen olarak değil, bir entelektüel olarak değil, İnsan olarak Ahmet Davutoğlu bu konuda ne düşünüyor?
Şimdi ne düşündüğümü aslında birçok vesileyle açıkladım. Savaşlar ki ben uzun yıllar diplomasi tarihi, strateji tarihi, dolayısıyla savaş tarihi anlattım. Yani savaşlar ne kadar acı sonuçlar doğurduğunu Bizden daha iyi bilecek çok az insan vardır. Hem bunun hani şahsi olarak bu konudaki yaptığım çalışmaların doğal seyri olarak ama toplum olarak da tarihte şu veya bu gerekçeyle bulunduğu coğrafyasının bir sonucu olarak savaş acılarını en çok yaşamışlardan biri biziz. Yani bu topraklarda çok savaş acısı yaşanmıştır. Ve bu tek taraflı bir savaş acısı değil. Yani şimdi maruf bir aydın bir seferinde bir grup aydın tarihçi otururken 2005 yılında ya bu Ermenilerin acıları üzerine, orada yaşananlar üzerine sizin özgürce fikirlerinizi beyan etmenizi ben desteklerim demiştim. Sizden farklı düşünsem de. Bunlar tartışılmalı, konuşulmalı. Ama her şey konuşulmalı. Mesela Balkanlardan, Balkan muhaceretinin getirdiği acılarla ilgili niye bir toplantı yapmıyorsunuz, niye bunları konuşmuyorsunuz dediğimde maruf bir aydın şöyle bir cevap vermişti. Ahmet Bey dedi, biz adamların gitmişiz, topraklarını işgal etmişiz, onlar da bizi birkaç yüzyıl sonra kovalamışlar. Şimdi bu Türk aydını. İsmi, ben de mahfuz hani şey için, ismi için söylüyorum, bir zihniyettir bu, bir kişinin düşüncesi değil. O zaman kendisine şunu söyledim. Peki o topraklar, o topluluklar için mi yaratıldı? Yani eğer dediğiniz olmuş olsaydı, Balkanlardan bizim çekilmemiz gibi, o bizim de ta Orta Asya'ya, Almanların Ural dağlarının eteklerine, İngilizlerin Amerika'ya, Avustralya'nın Amerika'ya, İngiltere'ye dönmesi lazım İngilizlerin. Ya bu bir mantık mı? Kaldı ki Balkan medeniyeti bütün şehirlerle, çok iddialı söylüyorum, Roma'dan sonra Roma'nın ilk inşa ettiği bazı şehirler dışında Balkan tarihi Osmanlı ile başlamıştır. Şehir tarihi.
Evet.
Ve o yüzden zaten Balkan milletleri asırlarca Osmanlı'ya isyan etmedi ta ki milliyetçilik hareketleri ortaya çıkana kadar. Şimdi bu bizim tarihe bakışımızdaki çarpıklığı ortaya koyması açısından beni çok sarsmıştı. Oradaki birçok tarihçi arkadaş benim kanaatimi destekledi. Yani Balkan tarihi itibariyle. Şimdi düşünün. Rusya açıklama yapıyor. Sırbistan açıklama yapıyor. Bunun ne kıymet harbiyesi var? Açık söyleyeyim. Bugün Erzurum'da söyledim. Türkiye'deki şu anda ki hepsi artık bu toprakların asli çocuklarıdır. Biz dışarıdan geldi, içeriden geldi diye bakmayız. Çerkezler niye Türkiye'ye geldi? Anadolu'ya geldi. Çeçenler, Abazalar, Gürcüler niye Anadolu'ya geldi? Yani Kafkasya'nın o güzel dağlarında yaşamayı istemezler miydi? Ahıska Türkleri yurtlarını nasıl kaybetti? Bir gece yarısı bir teki bile topraklarında kalmayacak şekilde Üstif edilmiş trenlerde Tatarlar, Ahıska Türkleri Sibirya'ya gitmesini unutup neyi konuşuyorsunuz? Kaldı ki biz Ermenilerle çok geniş asırları birlikte yaşadık. Uzun asırlar yan yana ortak bir kültür ürettik. Çok ben şimdi bir kitap çalışmam bitmiş, bir türlü toparlayamadım. Tarihe nasıl bakmalıyız şeklinde bir bölümü de ulusal tarih yazımı ile ilgili. Ermeni, Arap, Sırp, Bulgar, Türk tarihlerinin yazımı ile ilgili. Şimdi insani olarak baktığımızda ben bu coğrafyadaki hiçbir rengin eksilmesinin doğru olmadığı kanaatindeyim. Keşke Balkan şehirlerinde Türkler de ve İslam da mevcudiyetini Belgrad'da bir tek cami kalmasaydı, Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde anlatılan Belgrad'da 120-130 cami, daha fazla camiden bahsedilir. Selanik'te şu anda ayakta duran tek bir cami var. Pornografi film gösteren bir hale dönüştürülmüştü. Biz şey yaptık ama açık bir cami yok. Bu acılar bu 20. yüzyılda, 19. yüzyılda başlayan milliyetçilik hareketleri, ulusalcılık hareketleriyle başlayan bu acılar hep bütün milletleri ızdırap çekti. Sırbistan Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Srebrenica'yı 100 yıl önce yaşamadı.